Merhaba.
Annem sen neredesin?
Kalbim oldu.
Kalbin içine mi girdin?
Evet, benim kalbim.
Ayağa da kalkıp çekebilir. Senin kalbinin içine mi? Ayağa da kalkarsan çekebilirim istersen.
Tamam.
Ayağa kalk. Bukre burası çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Bu kalbin içinde içecek içelim mi?
Hı hı.
Ne içersin sen?
Limonata.
Limonata mı içeceksin?
Ben oturayım.
Tamam, sen limonata iç, otur. Dur bakalım. Al bakalım anneciğim. Benim kızım kola fanta içmiyor. Gazoz içmiyor. Çünkü asitli şeyler neydi anneciğim?
Zararlı.
Zararlı olduğu için sadece limona içmeyi seviyor.
Açar mısın anne?
Tamam anneciğim, bekle. Açtım annecik. Güzel mi anneciğim tadı? Oo, çok mu güzel? Afiyet olsun prensesime. Aşkım benim. Burası çok güzelmiş. Biz kalp için geldik. Bu fotoğraf.
Ben kalbimin içindeyim.
Canımsın sen benim. Fotoğraf çekinmek için geldi.
Kanala abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, kalp atmayı unutmayın. Ben kalbin içindeyim. Görüşürüz.
<laughs> Seni yerim ya.